Selamlar. Bu videoda input fonksiyonundan bahsedeceğiz. Input fonksiyonu ne iş yapar? Input fonksiyonu terminalden girdi almak için kullanılır. Input ile alınan her veri string formatında gelir. Bu ne demek? Şimdi input diye özel bir keyword'ümüz var burada. Bu da bir keyword'tur. Python keyword'lerinden biridir. Input dedik, parantez açtık. İçerisine string bir ifade yazdık biz. Burada yazdığımız ifade aslında kullanıcıya göndereceğimiz mesajdır diyeyim. Bunu ben çalıştırıyorum ve gördüğünüz gibi şurada yukarıda "Bir sayı giriniz" şeklinde. Ben buraya ne yazdıysam bana mesaj olarak o geliyor. "Bir sayı giriniz" diyor. Sonrasında da aslında Python'ın kendi yazmış olduğu formatı görüyoruz biz. Daha doğrusu VS Code'un. "Bir sayı giriniz" diye bir hücre açıldı. Benim sayı girmemi bekliyor. Sabaha kadar bekler. Ben sayı girmediğim sürece, enter'a basmadığım sürece sabaha kadar bekler bu. Hiç sıkıntı değil. Benim sayı girmemi bekliyor ve şunu da söyleyeyim. Kod bu noktada durdu. Kod çalışmıyor. Tamamen benim sayı girmemi bekliyor. Şimdi ben buraya bir sayı giriyorum. 10 gireceğim. Enter'a bastım, sayıyı yolladım. O sekme kapandı. Kodum da şurada yeşil işareti görüyorsunuz. Çalışıp bitmiş oldu. Ve artık ben terminal aracılığıyla, tam terminal değil aslında da hani input fonksiyonuyla beraber bir veri aldım. Şimdi A'nın değerini bir görelim. A'nın değeri 10 ve size demiştim ki en başta input'la alınan her şey string formatında gelir. Ben bir sayı girdim 10, fark etmez, önemli değil. String formatında gelir. Biz daha önce stringlerin de sayı içerebileceğini görmüştük. Tırnak içerisindeki bir sayı stringtir demiştik zaten. Burada type A olarak bastığımızda string olarak gelmiş görünüyor. Bunu daha sonrasında integer'e çevirebiliriz. Biz typecasting'i de gördük. Int A diyerek sonrasında type'ına bakarsak gördüğümüz gibi aslında int class'ına biz çevirmiş oluyoruz bunu. Input'un olayı bu. Terminalden girdi almak için. Ben şu anda Jupyter Notebook kullandığım için bende yukarıda açılıyor o ekran. Şurada açılıyor. Buraya yazıyorum ama normal Python dosyasında çalıştırırsanız direkt mesela terminalden Python dosyası çalıştırırsanız imleç burada bekleyecektir. Sizin buraya bir sayı girmenizi bekleyecektir aslında. Şu anda ben Jupyter'de olduğum için buradan olmuyor tabii de. Yani normal Python dosyasını terminalden çalıştırırsanız terminal aracılığıyla o girdiği girmeniz gerekecektir. Şimdi buna çok basit bir örnek, bir uygulama yapacağız böyle çok kısaca. İki sayıyı toplayacak. Kullanıcının girdiği iki sayıyı toplayan bir kod yazacağız çok basit bir şekilde. Ne yapıyoruz? "Birinci sayıyı girin" diye bir mesaj göndermişiz ve input'la değeri alıyoruz. Şu şekilde. Sonra aldığımız değeri direkt integer'e cast ediyoruz. Bunu bu şekilde yapabiliyoruz. Yani şuradaki değer neyse, içerideki değer neyse ki string gelecek artık, onu ben biliyorum. Onu integer'e cast edip a'ya atıyoruz. Aynı işlemi ikinci sayıyı girin deyip b için de yapıyoruz. Sonrasında a ile b'yi toplayıp ekrana bastırıyoruz. Çalıştıralım bakalım. İki sayıyı toplayalım. Birine 5 girdim, birine 7 girdim. Ve gördüğünüz gibi burada 12 toplanmış sayıları, ya sayıların toplanmış halini görmüş oldum. Input fonksiyonunun olayı budur. Bizden aktif olarak, daha doğrusu interaktif olarak veri almayı sağlar diyelim. Bu video bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.